Mehmet Baykan. Buyurun Sayın Baykan.
Konya Çevre Yolu yapımı devam ederken AK Parti Konya Milletvekili Mehmet Baykan, meclisteki konuşmasında proje hakkında son durumu paylaştı.
Proje toplamda yüz yirmi iki kilometre uzunluğunda olup yalnızca şehrimiz için değil, ülke ekonomisi için de büyük katkılar sağlayacaktır. Yolcu taşımacılığından nakliye ağına kadar her alan için büyük bir katma değer sağlayacak olan projenin birinci kısmı geçtiğimiz yıl itibariyle tamamlandı. İkinci kısım kırk altı kilometre olup Konya, Ereğli, Aksaray, Ankara, Afyon yolları arasında bağlantıyı sağlayacaktır. Yalnızca bölünmüş yoldan ibaret olmayan proje ikinci kısımda viyadükler, demiryolu geçitleri, köprülü kavşaklar bulunmaktadır.
Yalnızca bölünmüş yoldan ibaret olmayan projenin ikinci kısmında viyadükler, demiryolu geçişleri, köprülü kavşaklar bulunmaktadır diyen Baykan, projenin tamamlanma tarihini paylaştı.
Yurdumuzun merkezi konumunda olan Konya başta lojistik dağıtım olmak, yurdumuzun merkezi konumunda olan Konya başta lojistik dağıtım olmak üzere turizmde ve transit yolcu geçişinde önemli bir kavşak noktasıdır. iki bin yirmi dört yılında yedi yüz elli milyon T L ödenekle dört buçuk kilometre bölünmüş yol yapımı ve önceki yıllarda tamamlanan on bir kilometrenin üst yapı eksikleri giderilecek olup projenin iki bin yirmi beş yılı sonunda tamamlaması hedeflenmektedir.